Evet, herkese Essen'dan merhaba. Buraya kısa bir süreliğine geldik. Hafta sonunu burada geçireceğiz. Dortmund'a geçeceğiz ve sonrasında Hamburg'a geri döneceğiz. Gelmişken de sizlere biraz buradan bahsedeyim istedim. Çünkü Essen'da yine aslında Almanya'daki büyük şehirlerden biri. Nordrhein-Westfalen yani Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine bağlı. En batısında kalıyor Almanya'nın bu eyalet. Dolayısıyla burada Essen ve başka bir takım gezilecek şehirler daha var. Bugünkü bütün deneyimi sizlerle Essen'dan paylaşacağım. İsterseniz gelin ilk başta şehri keşfetmeye başlayalım. Evet, şurada da yazdığı üzere Avrupa'nın tam ortasındayız. Essen yazısını görüyorsunuz kocaman. Üzerinden tren geçiyor, altından otobüs. Evet, yine her zamanki gibi tipik bir Almanya havasıyla karşı karşıyayız. Essen'da da durum değişmedi. Bir hava güneşli, bir böyle bazen gri hale bürünüyor. Şu anda gezdik, şehrin dışına doğru geldik. Daha doğrusu yine içindeyiz, çok dışında da değiliz ama burası şehir parkı, Stadtpark olarak geçiyor Essen'da. Güzel bir park, bayağı yeşil bir alan. Büyük olduğunu da söyleyebiliriz. Ortada şöyle güzel bir su var. Hayvanlarla böyle şehrin içinde, doğal tabiatın içinde güzel bir yer bence burası. Birazcık Essen'dan bahsetmek istiyorum. Essen neden önemli? Essen normalde Almanya'nın 8. büyük şehri. Yani aslında öyle küçük bir şehirden bahsetmiyoruz. Nordrhein-Westfalen eyaletinden bahsettik. Burası aslında madenciliğiyle ünlü bir eyalet. Dolayısıyla Essen'da zamanında özellikle eskiden madenler kapatılana dek Almanya'nın en önemli madencilik şehirlerinden biriymiş. O yüzden buranın kalkınmasında, ekonomisinde buranın büyük bir rolü var. Bu sadece Essen için geçerli değil. Nordrhein-Westfalen yani bu bahsettiğimiz Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde birçok şehirde olan bir şey bu. O yüzden bu eyalet için madencilik, kömür çok çok önemli durumda. Tabii burası aynı zamanda yine sanayi eyaleti. Yani burada birçok göçmen, başta Türkler olmak üzere bulunmakta. Özellikle Türklerin en yoğun yaşadığı eyalettir burası. Essen'da da yine durum aynı. Buradaki en yoğun göçmen nüfusunu Türkler oluşturuyor. Yoğun bir Türk nüfusu var burada da. Şehir bence güzel, tatlı, sevimli. 8. büyük şehir olduğundan bahsetmiştim. 8. büyük şehir olmasına karşın buranın nüfusu 600 bin. Yani tabii ki Türkiye'den bakınca 600 bin çok küçük kalabilir ama Almanya'yı birazcık Berlin'lere, Münih'lere, Hamburg'lara göre kıyasladığımızda aslında azımsanmayacak bir nüfus var. Çünkü Almanya'da nüfus hep böyle dengeli gidiyor. Yani Biri böyle en üstteki şehir mesela en büyük şehir çok yoğun bir nüfusa sahip, kalanlar da işte onun 3'te 1'i, 4'te 1'i kıvamında ilerlemiyor. Türkiye'de genelde böyle bir şey var bildiğimiz gibi. İstanbul'u, Ankara'sı, İzmir biraz fazla nüfusa sahipken sonradan bir düşüş başlıyor. Almanya'da böyle bir nüfus planlama olmadığı için şehirlerin nüfuslarında böyle bir fark olmuyor. Essen'da dediğim gibi 8. büyük şehir ve buranın nüfusu 600 bin. Ve tabii ki Essen'da anlatmak istediğim şeyler daha bitmedi, devam ediyor. Ama bir yandan da gelin şehir keşfetmeye devam edelim. Evet, şehrin merkezini dolaştık. Sonrasında eve geri geldik. Arkadaşımızdayız. Şu an balkondan sizlerle yine bir şey daha paylaşmak istiyorum. Buradaki kiralar. Eminim birçok kişi yorumlarda soracaktır. Kimse sormadan ben hemen yanıtlamaya çalışayım. Essen'ın merkezinde, yani şehir merkezinde çok uzaklara da kaçmadan karşılaşabileceğiniz kiralar ortalama olarak 600-700 euro arasında. Bu 500'lere kadar indiği de olabiliyor ama 1000 eurolara kadar da çıkabiliyor. Evin birazcık tabii ki tipine ve boyutuna bağlı değişiyor ama ortalamasını göz önünde tuttuğumuzda 600-700 euro. Hamburg için ya da Münih, Berlin için düşündüğümüzde bu rakam aslında birazcık daha uygun. Çünkü sonuçta burası Almanya'nın 8. büyük şehri. Fakat saydığım o diğer 3 şehir Almanya'nın en büyük 3 şehri olarak geçtiği için tabii ki kira anlamında da böyle bir fark söz konusu. Bu farkı tabii ki evin boyutu, özellikleri, tam olarak konumu da etkileyebildiği için net bir şey söylemek zor tabii ki. Ama çalışma hayatından bahsedecek olursak endüstri şehri olduğu için burada iş bulma olanağı birazcık daha tabii ki kolay. Mesleğine bağlı da değişiyor. Bunu da altını çizmek gerekiyor. Örneğin bir IT'ciyseniz belki burada iş bulmak hani Berlin'de ya da Hamburg'da iş bulmak kadar kolay olmayabilir. Bunun gibi farklar da söz konusu. Bunu da sizlerle paylaşayım istedim. Çünkü biliyorum ki en çok sorulan şeylerden biri kira. Bu arada arkadaşlarımdan bahsetmiştim. Onların da bir sayfası var. Instagram'da da YouTube'da da mukayese, mukayese.de diye de geçiyor. Belki bilenler olur. Bilmeyenler için onların sayfasını da takip etmenizi öneririm. Evet, herkese Dortmund'dan günaydın. Şimdi dün Essen'daydık. Essen'ı gezdik. Orada arkadaşlarımızla kaldık. Bugün de Dortmund'dayız. Burada da başka bir arkadaşımızı ziyaret ettik. Epeydir özellikle Münih'te yaşadığımız dönemden beri buraya gelmek istiyorduk. Bu arkadaşımızı ziyaret edecektik ama bir türlü gelememiştik. Fırsat olmamıştı. Şu gördüğünüz tripod mesela bizim yıllar önce kaybettiğimiz bir tripodtu. Bu arkadaşımıza kalmıştı bahsettiğim. Normalde trenle Münih'ten Frankfurt'a gitmiştik. O trende bu tripodu unutmuştuk. Tren de Dortmund'a kadar gidiyordu. Ve o zaman arkadaşımızdan rica ettik. Sen bunu al, biz bir ara gelip senden alırız diye. O zamandan beri gelip alamamıştık. Bir yandan da onu görmek istiyorduk. Yani harbiden Türkiye'deyken de çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdı. Fırsat olmamıştı. İşte uzun zaman sonra ilk kez böyle Dortmund'a geldik sonunda. Tabii şehirden de bahsetmek istiyorum. Çünkü Dortmund çok kez sizler tarafından yazıldı. Mutlaka gidin, çekin orayı, anlatın. Dortmund nasıl? Buraya dair bir şeyler istiyordunuz. Ben de bugünkü videomda zaten burayı keşfedeceğim bol bol.
Ve keşfettikçe de tabii öncesinde araştırdım, bildiğim bazı bilgiler de var. Onların toplamını bugünkü vlogumda sizlerle paylaşacağım. Biraz Dortmund'un nüfusundan bahsetmek istiyorum sizlere. Buranın nüfusu yaklaşık olarak 600 bin ve Almanya'nın 9. en büyük şehri. Genelde bana burayı anlatanlar hani çok fazla bir şey yok, aşırı küçük gibi şeyler söylemişlerdi. Açıkçası biraz öyle bir yargıyla geldim buraya ama gerçekten Dortmund benim yani anlatıldığı kadar küçük bulmadığım bir şehir. Yani gezilecek yerleri var, kendi içinde güzel düzeni var, temiz bir yer. Bunu eminim sizlerle paylaştığım görüntülerde de Instagram'da da takip edenler fark etmişlerdir diye düşünüyorum. Hatta arkada şöyle bakabilirsiniz. Bence gayet düzenli, temiz bir şehre benziyor. Yani aslında zaten birazcık da eyaletten bahsetmek gerekiyor. Çünkü oraya da ineceğim. Bu eyalet biraz farklı bir eyalet diğerlerine göre. Çünkü Almanya'da en çok göçmeni barındıran eyalet olduğu için tabii ki biraz standart Alman şehirlerine göre buradaki şehirler birazcık daha nasıl diyeyim, en azından Münih gibi değil. Yani Münih'i anlatırken çok kez hep diyordum. Münih gerçekten böyle korunmuş bir yer. Yani çok öyle bozulmuş bir yer değil. Çünkü o konuda çok katı politikaları vardı eyaletin. Orada tabii ki bir Bavyeralı olmanın efektini göz önünde tutmak gerekiyor ama Dortmund'da değindiğimizde burada durumlar daha farklı ama ona rağmen ben hala şu ana kadar gördüğüm yerleri gayet temiz ve düzenli buldum. Dediğim gibi nüfus 600 bine yakın ve 9. büyük şehir. Bakalım buradan daha başka neler keşfedeceğiz. Sonraki aşamada eyaletten biraz bahsedeceğim sizlere yine. Evet, şimdi sizlerle Dortmund'da görmüş olduğum bir şeyi paylaşacağım. Bu bir kütüphane, daha doğrusu kitaplık. Burada böyle duruyor. Açıyorsunuz, içinden istediğiniz kitabı alıyorsunuz. Okuduktan sonra getirip bırakıyorsunuz yerine ya da götürebiliyorsunuz. Böyle bir sistem. Bayağı yaygın Almanya'da. Bunu daha önce başka şehirlerde de görmüştüm. Burada da böyle sizlerle paylaşayım istedim. Gördüğünüz gibi açık kitaplık deniyor buraya. Şöyle göstereyim. İçindeki kitapları biraz. Farklı farklı kitaplar görebiliriz içerisinde. Bayağı da kitap varmış. 4-5 katlı şu an içindeki. Şöyle şuradan da baktığınızda bayağı kitap var. Yani istediğinizi alıp okuyabiliyorsunuz ya da elinizde fazla bir kitap varsa alıp buraya bırakabilirsiniz. Bence çok güzel bir sistem. İnsanların daha böyle kitap okumaya teşvik edilmesi anlamında ya da çok rahat kitaplara ulaşması anlamında bence çok faydalı oluyor. Dortmund'da da gördüm. Burada en çok göçmen grubu. Şimdi eminim birçok kişi bunu soracaktır. Dortmund'da en çok kimler var gibisinden. Buradaki en büyük nüfus grubunu Türkler oluşturuyor göçmenler arasında. Ondan sonra ise Polonyalılar var. Dortmund nüfusuna baktığımızda zaten Türklerin buradaki sosyal yaşamdaki rolünü eminim birçok kişi fark etmiştir. Buraya gelmiş olanlar ya da burada yaşamış olanlar. Özellikle eyalet anlamında da burada Türklerin çok fazla rol oynadığını görüyoruz.
Dortmund olsun ya da çevresindeki diğer şehirler olsun durum aşağı yukarı aynı. Essen, Duisburg ya da işte Düsseldorf olabilir, Bochum olabilir. Bu şehirlerde bayağı bu etkiyi görebiliyorsunuz. Tabii buradaki restoran, işletme, market anlamında da yansıması oluyor bunun. Evet, eyalet konusunda biraz değinmek istiyorum. Şimdi burası Almanya'nın en batısındaki eyalet. Hollanda'ya ve işte Belçika'ya yakın bir eyalet burası, o sınırda. Burası aslında madenleriyle ünlü eyalet. Ama daha sonrasında özellikle 80'li yıllardan sonra buradaki madenler kapatılıyor. Fakat buraya gelmiş olan birçok işçinin gelme amaçlarından biri tamamıyla madenler ve kömür. O yüzden burası gerçekten çok fazla göçmen barındırıyor. Yani tüm Almanya genelinde zaten bu eyalet en fazla göçmenin olduğu eyalet. Onun da bir efekti olsa gerek. Buradaki şehirlerde dediğim gibi Türkler ya da başka uluslardan insanlar daha fazla. Bizim şu an bulunduğumuz yerde sanırım bu etkiyi çok fazla hissetmiyor olabiliriz ama genel olarak şehirde böyle bir şey söz konusu. Güzel bir şehir. Ben açıkçası sevdim. Çok böyle temiz, düzgün, derli toplu bir şehir olduğunu düşünüyorum. En azından gördüğüm yerleriyle. Farklı semtleri, sokakları olabilir. Onlar için bir şey söyleyemem ama en azından alternatif olarak gerçekten keyifle böyle sakince dolaşabileceğiniz sokakları var. Şu an geçtiğim yerlerde bana bunu hissettiriyor. Bu perspektife göre değerlendirimde burayı, yani Dortmund'u öyle çok sıkıcı, çirkin, sönük, cansız şehir gibi adlandırmak istemiyorum. Çünkü geçtiğim yerlerde gerçekten keyifle dolaşıyorum. Bu tarz yanının olması bence önemli bir avantaj. Çünkü bazı küçük şehirlerine gittiğimde Almanya'nın özellikle bakıyorum yapacak hiçbir şey bulamıyorsunuz ama Dortmund'u bence bu kategoriye sokmamak gerekiyor. Dediğim gibi Almanya'nın 9. büyük şehri. Tabii ki bir Hamburg, Berlin ya da Münih kadar büyük değil ama bence yine de onlardan sonra gayet takılabilecek, gezilebilecek, hatta yaşanabilecek güzel bir şehir olduğunu söyleyebilirim. Evet, günü bitirmeden sizlerle Dortmund üzerine birkaç şey daha paylaşmak istedim. Şu arkamda gördüğünüz inşaat halindeki yapılan şey Noel ağacı olacak. Dünyanın en büyük Noel ağacıymış kendisi. Biz bu bilgiyle karşılaşınca açıkçası biraz şaşırdık. Çünkü başka yerlerde daha büyük yapılmıyor mu? Biraz şaşırdık. Dortmund'a Noel zamanı gelirseniz burayı kesinlikle görmeniz gerekir. Zaten geldiğinizde karşılaşmamız herhalde zor biraz. Çünkü bu kadar büyük bir ağaç Dortmund'da şehrin merkezinde duracak Noel zamanında. Christmas marketler zamanı zaten Almanya'daki şehirler çok renkli, cıvıl cıvıl oluyor. Biz Hamburg'da da Münih'te de bunu keşfettik. Başka bir iki şehirde daha keşfettik. Şu an için değil ama belki bir sonrakinde buraya da gelip ziyaret etmek istiyoruz. Eğer siz buralarda olacaksanız bu fırsatı kaçırmayın. Mutlaka bu Christmas marketleri ziyaret etmeye çalışın.
Bu arada Dortmund üzerine kiralardan bahsetmek gerekiyor. Çünkü en çok sizler tarafından sorulan şeylerden biri kiralar. Burada benim bir arkadaşım var. Zaten bahsetmiş olduğum gibi onu ziyaret etmeye geldik. Kaldığı ev 350 euroluk bir ev. 30 metrekare 1+0 tarzında bir daire. Tek başına kalıyor. Paylaşımlı bir ev değil tabii ki. Fiyat bayağı uygun Dortmund merkezde ama biz yine de bunu kriter olarak göz önünde tutmamalıyız. Kendisine de sordum. Başka yine Dortmund'da yaşayan ya da bu civarda yaşayan arkadaşlarımıza da sordum. Bu işin ortalaması burada 550 euro. Yani 550 euroya 2+1 bir daire de bulabilirsiniz. Muhitine göre, evin boyutuna göre farklılıklar olabilir. Ama bunun dışında tabii ki 550 euroya bir yurt odası ya da paylaşımlı evde bulabilirsiniz. Tamamen nasıl bir yer olduğuna bağlı değişiyor bu aslında. Ama genel olarak 550-600 euro burada konaklama için ideal bir bütçe. Hatta daha altında da inebiliyorsunuz. Dediğim gibi 300 euro gibi örnekler de var. Buralarda tabii 300 euro gibi rakamlarla karşılaşmak çok daha kolay. Bunu biraz Hamburg'da, Münih'te yapmanız, bulmanız çok daha düşük ihtimal aslında. Evet, geldik videomuzun sonuna. Şu an Hamburg Hauptbahnhof'undayız. Yani Hamburg'a vardık trenle. Dortmund gezisi gerçekten çok güzeldi. Benim için de o bölgedeki yeni bir keşifti. Dortmund şehrini keşfettim. Umarım sizin için de keyif verici ve bilgilendirici bir video olmuştur. Elimden gelince sizlerle öğrendiğim her şeyi paylaşmaya çalıştım bulunduğum yerlerden. Dortmund mu Hamburg mu diye soru gelecektir diye tahmin ediyorum. Hatta Instagram'da geçen paylaşım yaparken gelmişti. Aslında tam olarak Hamburg'la kıyaslanabilecek bir şehir olduğunu düşünmüyorum. Çünkü farklı klasmanda şehirler. Hamburg daha büyük bir şehir, sonuçta ikinci büyük şehir. Belki Hamburg, Berlin gibi bir şehirle kıyaslanabilir, Münih'le kıyaslanabilir ama Dortmund'u daha ziyade böyle kendi içindeki o bölgedeki şehirlerle kıyaslamak doğru olacaktır. Ama bence yani hem öğrenci hayatı açısından hem de çalışma hayatı açısından yine de güzel bir alternatif diye düşünüyorum. Çünkü yine sonuçta Almanya'nın büyük şehirlerinden biri ve kendi içinde yine farklı fırsatlar barındırıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer abone değilseniz abone ol butonuna ve zil ikonuna dokunarak bildirimleri açık hale getirebilirsiniz. Bir sonraki hafta yeni videoda görüşmek üzere.